Evet arkadaşlar, özelliğimizin örneğini de bir iki örnekle çözüp daha iyi anlayalım onu. Şimdi diyelim burası 5 çarpı, şuraya kaleme geçelim. Şimdi şuradan diyelim 5 çarpı şurası 3x eksi 2 artı diyelim. Burası da 2 çarpı diyelim 2x eksi 3 eşittir desin ki diyelim 5 tane x eksi 17 ise bizden desin ki x değeri kaçtır? X değeri kaçtır? Ya da buna karşılık çözüm kümesi nedir diyebilir, aynıdır. Yani x değeri kaçtır demez, çözüm kümesi kaçtır diyebilir. Çözüm kümesi nedir diyebilir, onu da sorabilir. Böyle parantezli ifadelerde arkadaşlar hemen yapmamız gereken, şuradan oklarla gösteriyorum. Çarpmanın toplama veya çıkarma üzerine dağılma özelliğini kullanırsak daha rahat işin içinde çıkarız ve ekstra bir bilgiye de gerek yok. Hemen 5 çarpı 3 15, yanına x'i yazıyorsunuz. 5 çarpı eksi 2 eksi 10 yapıyor. Artı var arada. 2 çarpı 2x 4x yapıyor. Buradan da 2 çarpı eksi 3 eksi 6 eşittir. Zaten öbür tarafta da 5x eksi 17'ye eşitlemiş. Bu tür durumlarda x'leri kendi içinde toplayacağız. Toplayalım. Ne etti? 19x. Şurada da sayıları kendi içinde toplayacağız. Eksi 16 etti. Eşittir burası 5x eksi 17 etti. Her iki tarafta bilinenler bir tarafa, yani sayıları bir tarafa, bilinmeyen yani x'li terimleri bir tarafa. Bunu bu tarafa atıyoruz. Şu sayıyı da bu tarafa. 19 x'in yanına 5x, burası artıdır, eksi geçecek. Burası eksi 16, oraya artı 16 geçecek, eksi 17. Şurası artı da yazın ki işlemde karmaşıklık olmasın. 19'dan 5 çıktı, 14 kaldı, yanına x'i yazın. Şuradan da artı 16'dan eksi 11 gitti, eksi 17 gitti, eksi 1 kaldı. Yani bu tür durumlarda büyük sayıdan küçük sayı çıkartın, büyük sayının önündeki işareti yazın. X'i bulabilmek için her iki tarafı 14'e bölelim. O zaman x eşittir burada nedir? Eksi 1 bölü 14. Çünkü neden? Bunlar sadeleşti. Çözüm kümesi istemişse küme parantezi içerisinde eksi 1 bölü 14 şıkkını arayacağız. Eğer direkt x kaçtır dese direkt eksi 1 bölü 14. Buna dikkat ediyoruz.